Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım ara tara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 elimize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin yürü kalır geri meri geri kalan iyi değil mi çevirmeli mi? Hadi bile bunu boşa alıp okuyalım ya da bunu boşa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun yasak olan şeyler çok olur. Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar İnsanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepedere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 gelemize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda?
Bana.
Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor.
Ben
Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun yasak olan şeyler çok olur.
yol fark Yaptık kar 98 oynuyoruz lan. Abiler.
Hı.
Böyle civarlar götürmüşler.
Yaprağını mı yoksa kendini mi?
Kendisi.
Şeyi tabii ya.
Şirket ya.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba?
Mesela çok
Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez?
neden ben bana yapamazsın.
Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok.
Abi gidelim. Ay başka bir
Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepedere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik adım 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 gelemize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım bu ne fayda?
Yeşillenmiş ya.
Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun yasak olan şeyler çok olur.
Ne demişler? Yeşillenmiş.
Param yok. Züğürt 5 lira param var cüzdanımda.
Vallahi böyle ben ne
İnan parası vereceğim. Size vereceğim.
Ben ne olsun? İşsiz değilsin, işsiz değil, işte çalışıyorsun.
Ay.
Ben babamın kızıyım aslında. Ben de çalışmıyorum.
Ben altına mesela çalışmam.
Zavallı şey. Hala
Hı?
bu söylemeye çalışıyorum ya.
Hı.
Bir doktorun biri gitmiş,
Neyse.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
En azından 10 kağıt. En az yanında. En az.
Evet.
En az.
Tamam.
Maaşı kaç para?
2000 lira.
Tabii. En az.
2 milyon 20.
Tabii işte en az 10 kağıt olacak.
Onun 20 de beraber kötü mü?
Geçiyor onu geçiyor ya.
Geçiyor değil mi?
Tabii geçiyor.
Ne çıkarıyorlar mı ki?
Yeni çıktı yapmışlar da.
Yeni çıktı yaptılar.
Sinas biliyor musun? Mesela pozisyonu sen diyorsun ya.
He.
Sen tercihini kaça gidiyorsun?
Hı hı. He.
Bunu çıktı yapmışlar.
He.
Çıktı yapınca düşüyor tamam mı? Ya çıkıyor düşüyor ama düşen tekrar ben oluyor.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat.
Ama bu arada boş kalmış.
Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok.
Yani. Şimdi alman lazım bana.
Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün.
Pozisyondan bunu. Mesela çıktılar almamışsın boşuna şimdi istesen onu seni veriyor.
Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
Hazır alır.
Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun.
Tamam mı?
Kimler çözmüş ki bu sorunu?
Tabii. Alıyor almıyor.
Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz.
Sen diyorum ben geçtim ki benim diyor.
Birileri iki geri yürüyoruz hep.
Tabii tabii tabii.
Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
İsim gibi.
Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz.
Hmm.
Yoktur diyen bunu nasıl göremez?
Diyecek
Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep.
Benim itibarım yok ki.
İnsanlar İnsanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok.
Mahkeme
Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor.
Ama araba hiç görünüyor.
Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım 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 gelemize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
Sürekli kameradan izliyorlar. Bir tane çöp torbasını resim çekiyor, atıyor. Hemen bu işini yapıyor.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat? Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün? Bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden.
Bir kere yine
Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun.
Bıçak. Ben bunu bilmiyorum ben. Biliyorum.
Kimler çözmüş ki bu sorunu?
Akşam işimiz var dedi. Evde gidelim dedi. Ondan sonra kenara geldi.
Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz.
Böyle bir dairesi götürüyorum, geçince Ayşe hiç durmadı.
Bir ileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
O hep döndü anasını. O boku Bir He.
Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok. Zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bile bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
İzleniyor Ben o kız arkadaşım biliyorum ben ne diyor?
Götürsene sen.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın, bir gün varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu? Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz, çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez. Bakamadı hiç. Kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandı hep.
Karı kocası anlaşıyorlar.
İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok.
Orada çalışıyor zaten. Diyor ki ayrılın diyor ayrılmak istiyor yani kadın diyor.
Zannetsen de gerçek böyle her yerde.
Diyor ki diyor diyor. Sen nasıl böyle bir şey yaparsın, kadın hakkını yersin, kul hakkına giriyorsun.
Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse. Hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde.
Hemen linçliyor kadın kadını zaten. Ve çocuğa böyle sakin bir şekilde zaten.
Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor.
Ya 60 yıl niye niye?
Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım ara tara
Yani.
Bir hafta hakikaten.
hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp başlıyorum.
Geçen personelle çalışıyor. Bize oradan gelen bir yeri var.
Tepelere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu
Hı hı.
Personel değil.
hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik atamadık elimize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nereleri göremedik ve yanına varamadık hiç.
Personel akrabalar oluyor. Oradan. Bir çağırdı.
Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi?
Bize ki şey köylerde vardı. Köyler asker verdi. Köyler çıkacak. Tamam mı?
Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda?
Bir sene sandalye verdi.
Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor.
Buraya geçtim. Sen ne diyorsun? Ya sen kim var?
Kutu gibi kafa beni deli ediyor ve sonu
Hatta sen değil dedi.
Hı hı.
bile bile geri adım atamadığımız uçuruma gidiyorsak aman uzak olun geri durun, yasak olan şeyler çok olur.
Yok ki sen neden bilmiyorsun dedi. Peki dedim sen orada bize bağlı niye ortaya işi? Benim işim bizi bitirmek. O kolu taşımak değil mi sana?
Yani.
O kolu taşımak sen kendine kalır. Bu çalışan yani.
Evet, aynen kesinlikle.
Sen dedi hemen üstüne değiştirdi. Tamam dedim. Hemen gittim. Baktım paspasını okudu.
Hı hı.
Ben gittim. Bunları bir kağıt imzala. Ne için? Ya hayır dedim. Bütün deşi gidiyor. Gidemezsin. Niye gidemiyor? Sen de 15 gün çalışmak zorundasın. Niye dedim?
İşte değil.
Niye diye dedim? 15 gün dedim.
Hı hı.
Yeni adam bulacağım.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat.
15 gün dedi ben yeni adam olmadan seni bırakamazsın dedi.
Bir gün kralsın, bir gün
Bana da öyle yaptılar.
Ha, tamam dedim.
varsın, bir gün yoksun, bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün.
Dedi 15 gün dedim ben çalıştırmadım. Dedi.
Her gün tekrar doğdum, bazen soğudum, kaçtım kendimden.
Yeni adam geldi. Ben bunu ondan sonra işini yapacağım.
Birden fazla yorucu olur, dertler artar, sorunu bulun.
Sen bana 13 gün maaş vereceksin dedi.
Yani.
Kimler çözmüş ki bu sorunu?
Öyle yasa yok dedi. Benim yasa var bize yasa yok dedi.
Bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz,
Ya.
Yani yasa size karşı değil mi?
çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep.
O zaman tabii bir elbise zaten.
Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen.
O da zaten bana bir şeysi kayışlar diyor çağırdı.
Dünden kalmış ne var acaba? Çok tebrikler bulup alana.
Neyse tabii o adam dedi ki hepimiz kendi aklımızın içine taşıdı yani.
Tam bir yapboz, hayat acımaz. Yoktur diyen bunu nasıl göremez?
Ya
Tabi
Hepsinin kendisi yani.
hepsi biraz bir yana gidiyor.
göremez. Bakamadı hiç.
Tabii.
Kafasını çevirip o yere gömer hep.
Neyse bir şey geldi.
Birden fazla bundan varsa artık yandı.